İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Levent Hakkı Yılmaz tüm yönetimle basın mensuplarıyla bir araya geldi.
Çok değerli başkanları, değerli basın mensubu arkadaşlarım, ben öncelikle hepinize hoş geldiniz diyor, sizleri saygılarımla selamlıyorum. Bilindiği üzere on bir ilimizi etkileyen altı Şubat depremi sonrasında İskenderun halkı pek çok zorlukla karşı karşıya kalmıştır. Kaybedilen hayatlar ve yıkılan binalar nedeniyle toplumsal travma da derin bir şekilde herkes tarafından hissedilmektedir. Bu travmanın yanı sıra ekonomik faaliyetlerde de ciddi aksaklıklar yaşanmıştır. İstihdam azalmış, liman faaliyetleri sekteye uğramış ve KOBİ'lerde iş kayıpları meydana gelmiştir. Şehrin altyapısı büyük ölçüde zarar görmüş, işletmelerin birçoğu ticari faaliyetlerini de durdurmak zorunda kalmıştır. Biliyorsunuz, deprem felaketinin yaralarının sarılması ve bölgemizin yeniden toparlanması konusunda ülke olarak genel bir mücadele başlatıldı. Bu süreçte İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası olarak bizler de sıkıntı yaşayan üyelerimiz ve vatandaşlarımız için elimizden gelen katkıyı sağlamaya gayret ettik. Depremin zorlu ilk günlerinin atlatılmasının ardından önce anıt alanındaki konteynerde, oda binamızın tadilatının tamamlanmasının arkasından da hizmet binamızda oda hizmetlerimizi aksatmadan devam ettirdik. Yaşanan ve yaşam alanlarını kaybeden vatandaşlarımıza çadır ve konteyner temin edilmesi, temel ihtiyaç malzemelerinin ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması noktasında birçok çalışmalarımız oldu. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliğimiz ile diğer oda borsalarımızın bölgemize sağladıkları yardımların ihtiyacı olanlara ulaştırılması konusunda koordinasyonda ve dağıtımda elimizden, elimizden gelen desteği sağladık. Deprem zamanı sıklıkla üyelerimizi ziyaret ederek yaşanılan sorunları ve çözüm önerilerini bakanlarımıza, milletvekillerimize, bürokratlarımıza ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne birçok kez raporlar halinde sunduk. Bölgemizdeki sivil toplum örgütlerimizin bir arada olduğu bir İskenderun Sesi platformu oluşturarak paydaşlarımızla görüşmeler yapmak suretiyle güncel sorunların çözümü ve bölgenin ihtiyaçları doğrultusunda birçok basın açıklamalarında bulunduk. Ayrıca yaşadığımız yıkımı tüm dünyaya duyurabilmek maksadıyla siz değerli basın mensubu arkadaşlarımızın aracılığıyla ulusal ve yerel basın kuruluşlarına birçok röportajlar verdik.
Yaşanan felaket konusunda kamuoyunda farkındalık yaratmak ve şehrimizin bilimin ışığında ortak akılla deprem dirençli olarak yeniden inşa edilmesi noktasında kamu kurum ve kuruluşlarımızla ve sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte birçok bilgilendirme seminerleri organize ettik. Biz günlerde Profesör Doktor Naci Görür'ü şehrimize davet ederek İskenderun depremselliği ve deprem dirençli İskenderun konulu bir konferans verdik. Ayrıca depreme ilişkin farklı birçok uzmanın katıldığı birçok da seminerler verdik. Depremden etkilenen KOBİ'lerimizin finansmana erişimleri noktasında birçok girişimlerimiz oldu. KOSGEB Hatay Müdürlüğü ile, ile sürekli istişare halinde olarak odamızda hizmet veren KOSGEB temsilciliğimizin de özverili çalışmalarıyla deprem kredisine hak kazanan tüm üyelerimizin kredi alabilmeleri için önemli destekler sağladık. Kredinin duyurulması, başvuru süreci, evrak hazırlığı ve ödeme takibinde bulunarak üyelerimizin deprem kredisinden faydalanmalarını sağladık. KOSGEB Hatay Müdürlüğü'ne oda binamızda yer vererek üyelerimizin KOSGEB hibe ve kredi desteklerine erişimlerini kolaylaştırdık. Bölgemizde faaliyet gösteren bankalarla toplantılar yaparak üyelerimizin uygun kredi faiz oranlarına ulaşmaları için de birçok çalışmalar yaptık. Üyelerimizden gelen bilgiler sonucunda mücbir sebep halinin devam etmesi konusundaki talebimizi Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne ve Hazine ve Maliye Bakanlığı'na oda olarak defalarca ilettik. Bu konuya destek vermeleri için depremden etkilenen çevre odalara yazı yazarak birçok lobi çalışmalarında bulunduk. Ayrıca muhasebeciler odamız ile birlikte kapsamlı bir çalışma yaparak altı Şubat depremi sonrası bölgemizde yaşanan ekonomik ve sosyal konuları görüşüp şehrimizin güncel önemli sorunlarını milletvekillerimize, bakanlarımıza ve Türkiye Odalar Birliği'mize iletmekte bulunduk. Nardüzü'nde bulunan ve üretim yapan fabrikaların bulunduğu alanın organize sanayi bölgesine dönüştürülmesi çalışmaları kapsamında ATSİAD ile birlikte hareket ederek Arsuz Kaymakamlığımızla birçok görüşmeler yaptık. Bölgemizin önde gelen sektörler arasında yer alan filtre sektörünü desteklemek ve gelişimine katkı sağlamak için de URGE projesini hayata geçirme konusunda aksiyon aldık. Küçük sanayi sitesinin yer tahsisi konusunda elimizden gelen desteği sağladık. K türü yetki belgesiyle ilgili olarak odamızda Mart ayından bu yana hizmet verilmekte olup ayrıca son dönemde sayısal takograf kart işlemleri odamızdan yapılmaya başlandı.
Bu işlemlerin odamız tarafından yapılmasıyla üyelerimiz bu işlemler için Antakya'ya gitme yükümlülüğünden de kurtulmuş oldular. Çok değerli basın mensubu arkadaşlarım, yaşadığımız deprem felaketi sonrasında bundan sonra depreme dayanıklı ve modern bir şehirde yaşamak hepimizin en önemli beklentisi ve önceliği olmaktadır. Şehrimizin yerel kalkınması için hem merkezi yönetimden hem de yerel yöneticilerimizden, bürokratlarımızdan ve siyasilerimizden bir takım taleplerimiz olmaktadır. Deprem nedeniyle yok olan kalıcı konutların ve iş yerlerinin acilen depreme dayanıklı bir şekilde yeniden yapılmasının ve şehirden göç eden şehre geri dönmesini, göç edenlerin şehrimize geri dönmesini sağlamanın hem iş hacmini artırmak hem de kalifiye e, personel ihtiyacını sağlamak açısından oldukça önemli olduğunu düşünüyoruz. Şehir merkezindeki küçük sanayi sitesinin şehir içinden taşınmasını ve yer tahsisinin sağlanmasını her platformda sürekli gündeme getirdik. İskenderun'un altyapısının ilgili kurumlarının çalışmasıyla baştan aşağı yenilenmesi gerektiğini düşünüyoruz. İskenderun şehrine otoban girişinin modern ve şık bir şekilde yeniden dizayn edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Arsuz'a Tarım Organize Sanayi Bölgesi yapılmasının yararlı olduğunu düşünüyoruz. Bu sizlerle paylaşmış olduğum bütün bu e, konuların tamamını yaklaşık e, on üç yıldır yönetim kurulu başkanlığı yaptığım dönemden bugüne yönetim kurulundaki bütün arkadaşlarımla ve meclis üyesi olan bütün arkadaşlarımla her yıl, her defa, her toplantıda bütün milletvekillerimize, yetkili, bu konudaki yetkili olan bütün kurum müdürlerimize, milletvekillerimize, bakanlarımıza her platformda ilettik. Ve bundan sonra da her toplantılarımızda bu konuları mutlaka kendilerine e, ileteceğimizin bilinmesini istiyorum. Tabii bugün burada çok değerli arkadaşlarım var, dostlarım var. Bu işi İskenderun'da gerçekten gazetecilik e, şeyine yakışır ifadesi ne olmalı? Gazetelik mesleğin mesleğin ahlakına, disiplinine, kurallarına yakışır bir şekilde yapan bir sürü dostum var bugün burada. E, bu dostlarımla bugün birlikte olmaktan gerçekten büyük e, mutluluk duydum, ifade etmek istiyorum. Çok e, geçmişten bugüne, sporculuk döneminde bulunduğum bugüne birlikte olduğum arkadaşlarım var ve bu mesleği yeni yeni yapan, yeni tanıdığım da dostlarım, arkadaşlarım var. Ben e, hepsine çok teşekkür ediyorum. Yani bize olan haklarını helal etsinler. Zaman zaman böyle e, Bizim istemediğimiz şekilde ya da bizim arzu etmediğimiz şekilde bizi eleştirenler de oldu. Tabii ki eleştirileceğiz. Yani biz her şeyi doğru yapmıyoruz zaten. Yanlış yaptığımız ama bilerek değil, bilmeyerek yaptığımız bir sürü hatalarımız ve yanlışlarımız mutlaka vardır. Bu konuda da her türlü eleştiriye açığız. Aslında küsmek ve kırılmamak gerekir. Hani biz bilerek birini eğer kırdıysam ben burada hepinizin huzurunda o arkadaşlarımdan da özür dilerim. O yüzden e, bulunduğum, yani bu görevi yaptığım süre içerisinde bana hiçbir fayda sağlamayacak bir dostumu kaybetmenin e, şeyi içerisinde değilim. Yani öyle bir düşüncem yok. Hiç kimseyi kırmak, üzmek istemiyorum. Bir, bir konuda yok de, dediysem eğer, kendi şahsımla ilgili değildir. İşte kurumla ilgili yapamayacağım herhangi bir durum söz konusuysa mutlaka kurum adına bir karar vermişimdir. Bunun bilinmesini istiyorum. Zaman zaman bizden bireysel talepte bulunan e, üyelerimiz oluyor. Bazen yok demek zorunda kalıyoruz. Ben bu odayı hiç tek başıma yönetmedim. Yani şu an ticaret odasındaki e, alınan kararların yüzde yüzü e, yönetim kurulu ve meclis üyelerinin aldığı kararla geçti. Tek başıma ısrarcı olup bütün arkadaşlarımın çoğunluğun hayır dediği bir işi tek başıma e, tekrar evete çevirmek için hiç uğraşmadım yani. O yüzden biz birlikte yönetim anlayışıyla bu odayı e, bundan sonraki kalan süreçte de birlikte bu akılla yönetmeye devam edeceğiz. Bize güvenmenizi istiyoruz. Bizi eleştirebilirsiniz, sorun değil. Ama bazen çok bizi üzen durumlar da yaşıyoruz. Geçmiş dönemde e, yaklaşık e, bundan dokuz on yıl önce odada biliyorsunuz bir e, şey yapıldı. Yani e, bizi de çok yoran ve bizi üzen bir süreç yaşadık. İşte genel sekreterimizin o dönemde e, işte mahkemelik olduğu bir dönem. Uzun süredir devam eden bir davamız vardı. Dava bir hafta önce sonuçlandı. E, o dönemde bizi e, sürekli eleştiren dokuz on tane meclis üyesi arkadaşlarımız da vardı. E, o dönemdeki dönüş yapan arkadaşımızın tekrar göreve dönmesini isteyen kişilerin isimleri de tek tek hep aklımda unutmadım. Şimdi sonuçlandı. Tabii sonuçlandıktan sonra konuşmak daha doğru, daha e, inandırıcı olacağı için. Şimdi bu arkadaşımız ceza aldı. Yargıtay da bu cezayı onadı. E, üzülüyor, üzülüyor muyum? Evet, üzülüyorum. Çünkü biz e, bir suçlamada bulunmadık. Sadece müfettiş çağırdık. O sürecin odadaki yapılan işlerle ilgili denetlenmesini istedik. Müfettişler denetimlerini yaptılar. Sonra mahkemeye evraklar gönderildi ve Bundan dört gün önce e, en son karar verecek olan işte Yargıtay'da da bu karar onandı. O gün bizim ne kadar haklı olduğumuz bugün e, işte netleşti. O dönemde arkadaşımızın bir tanesinde bir kitap yayınlamıştı. Kitabı da biz bütün meclis üyelerimize dağıtmak için dedim biz de bu kitabı alalım. Çünkü bu kitapta yazılan birçok şeyler önemli konular. Ee, tabii paylaşmak istiyorum. Orada şimdi sizin yazdıklarınız, sizin e, kitap olsun ya da gazetede yazmış olduğunuz, haber yaptığınız her konu yıllar sonra birisi o konudaki e, yazılanları okuduğunda oradan bir şey çıkarılmalı. Yani oradan sonuçta siz o gün o yazıyı yazdınız, bir mesaj verdiniz. Verdiğiniz mesaj sonucunda yirmi yıl sonra, on beş yıl sonra verdiğiniz o mesajın doğru olduğunun ispatlanması lazım. E şimdi o gün biz beni eleştirmiştik mesela arkadaşım bir tanesi. İşte biz sizi uyarıyoruz. Hani yanlış yapıyorsunuz gibi bir şeyi var, yorumu. Ben de kitabı aldım. Bütün arkadaş, meclis üyesi arkadaşlara hepsine birer tane hediye ettim. E şimdi bu şey sonuçlandı. O süreç sonuçlandı. Ben de o günkü e, bu cezayı alan arkadaşlar mı yanlış yaptı? E şimdi benim çocuğum, diyelim ki ben belli bir süre sonra buradan gittim. Benim akrabalarımın birinin eline geçti. Levent Yılmaz'ın Ticaret Odası Başkanlığı yaptığı dönemde bakın böyle bir yazı var. Yazıda başkanın yanlış yaptığını söyleyen bir sürü şey var. Bilgi var orada. E şimdi bu doğru bir bilgi mi? Yani tarihe, tarihe tanıklık etme sanatı diyoruz ya gazetecilerimizin yaptığı haberlerle ilgili. İşte bence bu tarihe tanıklık kısmı biraz şey, kafa karıştırıyor. Yani eğer doğru bir bilgi aktarılmamışsa o dönemde, yani bu bir itibar kaybı. Bu o gün okuyacak olan kişilerin adam gitmiş bak neler yapmış dedirtecek bir yazı. O yüzden çok sizler çok kıymetli ve önemli bir iş yapıyorsunuz. Sizden tek bir ricam var. Yani emin olma olmadığınız e, konularla ilgili ya şöyleymiş diye yazdığınızda bile zarar verebiliyor karşı tarafa. İster istemez karşı taraftaki de tepki veriyor, haklı veya haksız. Ben burada zaman zaman çok yakın dostlarım, çok yakın tanıdığım dostlarımla böyle e, ufak tefek şeyler yaşadık. Bu konuyu anlatmamın sebebi de hiç kimseye kırgınlığım ve şeyim yok. Yani bu konuda keşke o dönemde bunları yapmasaydık falan dediğim bir şey de yok. Hiçbir arkadaşıma kırgınlığım da yok. Beni bu yüzden çok eleştirenler de var. Yönetimdeki arkadaşlarımız da bazen bizi eleştiriyorlar. Ben e, sizlerden tek bir ricam var.
Doğru iş yapan arkadaşlarımız varsa tabii ki onları onore edebilirsiniz ama eğer yanlış bir şey varsa da mutlaka emin olun. Yani yüzde yüz eğer emin değilseniz o konuda yorum yapılmasın. Yani yorum yapılmasın. Haber yapılacak tabii. Ama yorum yapılınca başka bir şey çıkıyor. O yüzden e, biraz bu şeyimi sizle paylaşmak istedim. Yani bunları hep kayda alındı ama bu, bu kısmı biraz özel oldu. Yani bu kısımları ben, bütün davet ettiğimiz arkadaşlarımız, meclis, e, gazeteci arkadaşlarım, basın mensubu arkadaşlarım bizim davetimize katıldılar. Bizi önemsediğiniz için, e, bugün bu kahvaltı programına katıldığınız için ben hepinize çok e, teşekkür ediyorum. Muhtemelen e, soru sormak isteyen arkadaşlarım da olacak. E, bugüne kadarki tecrübelerim, bildiklerimi paylaşırım, bilmediğim bir şey varsa da bilmediğimi e, söylerim size. İsterseniz soru soracak arkadaşlarım varsa.